Selam arkadaşlar. Ben Mehmet Emir. Bugün sizlerle beraber, yani aslında sizlerle beraber bir şey yapmayacağız. Bugün size bir şey söylemem lazım. Benim bildiğim üzere Mattedits diye bir kanalım vardı. O kanal silindi arkadaşlar. Yani bu kanalda çekiyorum. O kanal silindi artık. O kanaldan video çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden bu kanalda size bir sürü video atmaya çalışacağım. Lütfen bu kanalı da 15 abone yapalım. Çünkü öbür kanalda tam tamına 15 aboneydik ve 15 aboneden sonra hesap zaten gitti. İnşallah bu hesabı da 15 abone yaparız diliyorum arkadaşlar, lütfen. Çünkü yani yıllardır emeklerimin boşa gitmesini istemiyorum. YouTube kanalı açmak yani benim hayalim arkadaşlar. Lütfen benim hayalim, ben bu hayalden tabii ki vazgeçemem. Ben her şeyden bu kadar kolay vazgeçmem. Bu hesapta da size çok güzel videolar atmaya çalışacağım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.